Bir adam 8 tane çocuğu var. Evermiş, gelin etmiş neyse. Ailesi de ölüvermiş. Hepsini çağırmış, oğlum kızım. Benlik hizmetiniz kalmadı. Ben demiş gideceğim, Beytullah'ın etrafında ölmek istiyorum. Ahir ömrüm de orada geçsin demiş. Ne yapalım baba? Onlar da galtak galtak peşindeler, vakti yok ya. <laughs> Peki demişler. Madem kararın güzel ama. Gitmiş adam. 2 sene kalıyor Beytullah'ın etrafında. O zaman delil diyorlar, delil. Yani ön düşü veriyor, tavaf ettiriyor, ziyaret gelen ettiriyor, o delil diyor. Bu delilin birisinin nazar dikkatini celbetmiş. Demiş, o zaman tabii tenha, şimdi gibi kalabalık değil. Demiş sen ne arıyorsun demiş, ben bir iki sene seni burada görüyorum demiş. Ben demiş bu Beytullah'ın etrafında ölmek için geldim. Kardeşim bu söylemez beyit demiş. Türkiye'de, Isparta'da söyler olsa Bediüzzaman Said Nursi, git intisap et imanın kurtar demiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bundan daha mukaddes bir şey var mı dünyada? Bu söylemez beyit demiş. Söyler beyit var Türkiye'de, Isparta'da Said Nursi, git intisap et imanın kurtar demiş. Ya benim param da yok, nasıl gideceğim ben? Ben sana bir kağıt yazacağım, Taskudu'da kadar bedava gideceksin demiş. Oradan ötüyor gidersin. Peki. Geliyor adam, oradan trene biniyor. Ondan da bizim Isparta'ya devamlı ikinden sonra geliyor tren. Her gün. <coughs> Ceylan. Namazı kıldık diyor ikindi namazını. Üstad çağırdı Zübeyir abiyle beni. Ceylan gidin trenden demiş benim misafirimin alın gelin. Çıktık diyor Zübeyir abiyle. Ben Zübeyir abi kime tutacağız sen Bediüzzaman'ın misafirimiz diye dedim diyor. Zübeyir abi dedi ki diyor. Kardeş üstad dedi ya. Mutlaka bulacağız biz bunu. Yürü. Bir yoldan o getir diyor, bir yoldan da ben gidiyorum diyor. O zaman da diyor bir adetti. Şeylerin, otelcilerin. Valizini alıveriyor benim otelde yat manası. Öteki bavulunu alıveriyor benim otel yat gibi. Böyle bir adet de oldu. Bir baktım şöyle bu tarafın tipine benzemiyor adam diyor Ceylan. Ben de bavuluna yapıştım diyor. Oğlum ben otel yatmayacağım diyor. Nerede yatacaksın amca? Ben diyor Bediüzzaman Said Nursi sormuş bunu. Aa, Zübeyir abi gel. Yakaladım adamı. <laughs> Ceylan. Ne oldu demiş? Adam. Ya demiş üstad bizi seni gönderdi Bediüzzaman demiş. Benim misafirim geldi gibi seni arıyoruz demiş bak iki kişi. Allah Allah demiş adam orada bir daha şok geçiriyor tabii.
Diyarbakır'da.
Diyarbakır adam. Geliyor. Üstad da cümle kapının dışına çıkıyor onu bekliyor.
Şöyle 3-5 adım kalıyor. Sen sefa geldin kardeşim Hasan. Söyler beyit Risale-i Nur'dur diyor. Oku imanı kurtar. Orayı yürüyor adam. Ya.
Ona diyen zat da demek ki
Bilmiyorum galiba. Yani onun o tarafını bilmiyorum. Ve çıkardık diyor yukarı adama. Üstad biraz ders yaptı. Kardeşim Hasan, sen Mekke'de vefat etseydin kendi şahsını kurtaracaktın. Hizmet zamanı. Bak senin torunların vardır, akraban vardır, dostun vardır. Yarın biz sana bir sandık Osmanlıca Risale vereceğiz. Gideceğim orada davul edeceğim, onların imanını kurtarmaya vesile olacaksın. Hizmet zamanı, şahsı kemalat zamanı değil. <laughs> Diyor, sabahına kadar adamı uğradık diyor şeye. Diyarbakır'a uğradık diyor. Ve orada maya oldu adam.